Milletin sırtından doyan doyana, doyan doyana, gönül bu oyuna nasıl dayana, nasıl dayana. Yiğit muhtaç olmuş kuru soğana, bilmem söylesem mi, söylemesem mi, söylemesem mi? Yiğit muhtaç olmuş kuru soğana, bilmem söylesem mi? Aha söylüyorum. Söylemesem mi? Söylemesem mi? Ha, güzel söylemiş. Söyledik biz de. Ne yapıyorsunuz la? Çok bağırdım ha, uyanın diye ha. Konu kavrama testleri Ottoman gerileme mi? Değil. Ottoman gerileme olur mu? Ottoman gerilemeyi biz bitirmedik mi lo? He. O zaman neredeyik biz la? Dur bakayım, bunu bitirdik. Ottoman neredeyik biz la? Ben de bilmiyorum neredeyik. Ottoman şeydeyik biz, dur. Dağılmaya geldik, dağılma. Nerede bizim dağılma olayımız la? dokuzuncu ünitemizi yapıştıralım Hacı Hüsrev. Bakalım. Evet. dokuzuncu ünitemiz geldi mi? dokuzuncu ünite. Evet. Ottoman dağılma mıydı? Evet. O zaman şunu şöyle şöyle fıttırı fıttırı yapalım. Evet. Ondan sonra ayarladık mı bakayım? Oo, süper ayarlandı. Ne yapıyorsunuz? Şimdi konu kavrama testlerine geçmeden önce yine hatırlatmalarımızı yapalım lütfen. Bak kısaltıyorum artık, çok bıktınız biliyorum. Ottoman Empire dağılma dönemi, ondan sonra yirminci yüzyıl Osmanlı. Lütfen abone olunuz. Kanalımız fakir. Fakir kanalımızı en azından orta direk haline getirelim. Bir. İkincisi beğeni. Barnaklarınızı lütfen korkak alıştırmayın. Yapıştırın beğeniye la. YouTube'un yapay zekası da desin ki ana bu adam iyi beğeniliyormuş la. Ama helal olsun la. Oğlum üç günde üç günde elli kişi daha geldi. Oğlum daha bir aydır şey yapıyoruz. Anam iki yüz kişi ki tarih bu. Tarih tarih. Matematikçi olsa. Ha, neyse. Tarih tarih tarihe çok güzel ilgi. Yani bir sene ara vermeseydik zaten olurduk la yirmi bin otuz binleri bulurduk Allah'ım biz. Değil mi? Geçen sene yirmi bin kez izlendi bir tane video. Ama şimdi sizde de görev düşüyor. Acı beğeni beğeni beğenileri yapıştırın. Bir de arkadaşlar ne yapın biliyor musunuz? Şu neydi? Zilleri taktım çıkı çıkı yaptım vardı ya. Heh. O beğeni şeyleri, bildirim zillerini açın ki ben çıkayım karşınıza. Hani YouTube'u açtığında ha şapkalı bir video daha göndermiş diye çıksın karşınıza. Sorularımız öyle böyle gelmiyor. Anladın mı? Arkadaşlar aşağıdakilerden hangisi şudur soruları. Bir tane soruyor, iki tane soruyor. Hadi bir tane de araya yorum sorusu. Hadi onu yaptın. Seçici sorular. Öyle mi soruyorlar sorularımızı? Gidiyorsunuz orada yarım saatte tarih anlatan on beş dakikada şebelek şebelek sorular. Abi onu sen de yaparsın la. Aç Wikipedia'yı, aşağıdakilerden hangisi dördüncü Mehmet zamanında olmamıştır?
Aşağıdakilerden hangisi Fatih zamanında olmuştur? Aşağıdakilerden hangisi kanun dönemi gelişmelerindendir? Aşağıdakilerden hangisi kanun dönemi gelişmelerinden değildir? Lan şöyle soru mu olur? Ya bir de şey artistlik yapıyor. Şimdi çok güzel bir soru soracağım. Bir, bir yarım saat bekleyin falan. Ha benimkilere bak bir de onlar abi. İyi ile kötüyü ayırt edemezsen İyiye vereceğin hiçbir şey kalmaz. Anladın mı? Neyse. Reklamımızı da yaptık. Bir de videolara bodozlama atlamıyorduk hatırlayın. Ne demiştim ben size? Oynatma listelerine girdiğinde orada bir hazine ile karşılaşacaksın. Arkadaşlar yüzlerce video çözümü soru var la. Video, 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 videolarla. Benim soru çözümüm şey olmaz. Aa, sen ne olduğu için A'dır. Hadi geçelim ikinci soruya denmem. Hepsini açıklarım. Zaten öyle olması lazım. Soru açıklama öyle olur. Yani öğrenci orada bir hata yaptı. Demek ki niye B'ye gitti diye adama aydınlatman gerekiyor. Google'a yazıp da durmasın diye. Anladın mı? Neyse tamam çok konuştum. Hadi geç dediğinizi yine hep duyuyorum ya la. Niye hep geç de diyorsunuz la bu tür konularda? Ulan reklamla açık reklam yapalım. Arkadaşlar Sanem öğretmen Osmanlı Devleti'nin tane var ya avukattır. En uzun yüzyılını anlatırken öğrencilerine demiş ki on dokuzuncu yüzyıla girerken Osmanlı Devleti toprak bakımından dünyanın en büyük devletlerinden biridir demiş ya la. Doğru demiş Sanem, helal. Buna göre Sanem öğretmen Osmanlı'nın hakim olduğu torpaklarda aşağıdaki hangisi örnek vermesi beklenemez. Şimdi on dokuzuncu yüzyıla giriyor ya hacı. Heh, bak böyle soracaksın işte, şöyle değil şöyle yakışıklı soracaksın. Böyle soruyor Ö S Y M. Ben hayranım Ö S Y M'nin sorularına la. Arkadaşlar bir kere Bulgaristan'ın bizden kopması ikinci meşrutiyet. Bak yıllardır beklediğim soru size yayında sordum. Hepiniz tökezlediniz ya la orada. Çoğumuz, hepiniz demeyelim. Çok keskin yargı olur. Niye biliyor musunuz? Çünkü ikinci meşrutiyet hep olumlu şeyler olarak düşünüyorsunuz ya. Yok. Üç tane toprak kaybımız var. İkinci meşrutiyetin ilanında Bulgaristan gitti. Girit Meclisi Yunanistan'a katılma kararı aldı. E bak Bulgaristan gitti. Girit gitti abi. Girit, Girit toprakları da gitti. E? Ve bu şeylerde e, ikinci meşrutiyetin sonunda hani kanunu esası falan ilan edildi. Eyvallah. Ama arkadaşlar isyan isyan edene, kopan kopana, anladın? Ve e, Bulgaristan Osmanlı'dan kopması da aslında on dokuzuncu yüzyıldaki böyle fokurdanmalarla başlar. Ama tam olarak elden çıkması için bin dokuz yüz sekizi bekleyeceğiz. Anladın mı? Bosna Hersek'i de kimde alıyor biliyor musun? Avusturya. Üç tane toprak kaybından bahsediyoruz. Yani bin dokuz yüz sekiz ikinci meşrutiyete dikkat edin. Arkadaşlar Irak bizdedir. Birinci Dünya Savaşı'na gidiyorlar. Burada Selman-ı Pak'lar bazı başarılarımız var biliyorsunuz. Kutül Amare'yi sordular. <clears throat> Birinci Dünya Savaşı'nda gidiyor. Filistin toprakları Birinci Dünya Savaşı'nda kaybediyor. Sırbistan, Sırbistan Osmanlı Devleti'ne karşı milliyetçilik akımı etkisiyle ayaklanan ilk Balkan ulusu muydu?
Evet ama ilk bağımsızlık kazanan Yunanistan olmuştu. Sırplar ne zaman bağımsız oluyor biliyor musun? bin sekiz yüz yetmiş sekiz Berlin Antlaşması. Abi on dokuzuncu yüzyıla girerken Kırım'a çoktan güle güle. Niye? bin yedi yüz yetmiş dört Küçük Kaynarca Antlaşması'yla söyle. Önce bağımsız yaptı Ruslar. bin yedi yüz doksan iki Yaş Antlaşması'yla Kırım'ın Ruslara ait olduğunu onayladık yala. O zaman B'dir. Geç. Sana helal, güzel soru. Osmanlı Devleti'nin donanmasının yakıldığı olaylardan hangilerinde milliyetçilik fikirleri doğrultusunda isyan eden ulusların etkisi görülmüştür? Hadi bakalım. Ne diyorsunuz lan? Bak işte böyle güzel sorular. Hmm, çok güzel sorular değil mi? Aşağıdaki Osmanlı donanmasının yakıldığı olayda hangisinde milliyetçilik akımları yaşanmaktaydı? He? Arkadaşlar Çeşme olmaz. Daha bin yedi yüz seksen dokuz gelmedi. Çeşme baskını bin yedi yüz yetmiş. Biz ne diyor? Milliyetçilik isyanları bin yedi yüz seksen dokuzda çıkıyor. bin yedi yüz yetmiş Çeşme baskını. Çeşme baskını ben size anlattım diğer videolarda ne yapmıştık? Çeşmeyi gördünüz mü la? Ufacık bir liman, liman. Limanın içerisinde yetmişin üzerinde biz gemiyi zincirlerle birbirine takıyor ya la, böyle bağlıyor. Alexander var karşımıza, Ruslar. Alexander, Alexander. Heh. Çeşmenski olacak ya la daha sonra ünvanı. Adam Çeşme'de bozgun uğratıyor abi. Poyraz çıkıyor o sırada. Bakıyor bizim Çeşme'de limanlar, limandaki gemiler. Ula bunlar bir de zincirle bağlı. Sen kayıkların içine bütün yanıcı maddeleri koy. Poyraz'ın etkisiyle limana doğru çoğudur. Ondan sonra bir ona vuruyor, bir buna vuruyor bizim gemilere. Bir şuna vuruyor, cayır cayır. Yakılıyor ya la gemiler. Buradaki bir kahramanı unutmayın. <clears throat> Neydi abi? Cezayirli Hasan Paşa. Bu adamı keşke sorsalar bu senede yapıştırsanız. Bir de Cezzar Ahmet Paşa var, çok karıştırılır o Akka. Arkadaşlar Sinop'ta da görünmez lan. bin sekiz yüz elli üç elli altı yani e, Sinop baskını Kırım Savaşı sırasında Rusların Sinop'ta bizim donanmayı yine çatır çatır cayır cayır yakmaları yala. Ama Navarin bin sekiz yüz yirmi yedi burada görülür abi. Niye? bin sekiz yüz yirmilerde yirmi bir deriz daha çok. yirmi dokuza kadar ne isyanı görülüyor? Yunan. Yunan isyanı sırasında Londra'da bu herifler ne yapıyor? Yunan, bağımsız Yunanistan'ın kurulmasına karar veriyor. Bizi reddediyoruz tabii ki. Öyle mi? E reddedince bizimki çok uzun bir hikayedir. Yani bu Kavalalı Mehmet Ali Paşa'dan yardım istiyoruz. Geliyor. İşte Mora'daki isyanı bastırıyor falan filan. Londra'da o sırada çoktan herifler kabul etmişler. Geliyorlar bin sekiz yüz yirmi yedide Navarin'de donanmamızı yakıyorlar yala. E ondan sonra biz ne diyoruz? Aynı bin yedi yüz yetmişteki Çeşme baskını gibi. Tamam artık üzerimize gelmeyin, oturup anlaşak. İki yıl sonra bin sekiz yüz yirmi dokuzda ne yapıyoruz abi? Söyle. Edirne Antlaşması'yla Yunanistan'ın bağımsızlığını onaylıyoruz. Çeşme'de yok. Sinop'ta yok ama Navarin'de milliyetçi fikirler doğrultusunda isyan eden bir ulus, yani Yunanlılar var abi. O yüzden yalnız birdir. Bunun biraz üzerinde durdum. Biraz karışık mevzu var. on dokuzuncu yüzyıl kimin eli kimin cebinde belli değil. O yüzden sıkıntıdır arkadaşlar. Dikkat edin. Osmanlı Devleti'nde on dokuzuncu yüzyılda imzaladığı aşağıdaki hangi anlaşmayla toprak kaybetmiştir? Hadi bakalım. Yapıştır, durduruyorsunuz değil mi? Durdurup yapıştırıyorsunuz mu? Ha. Şimdi arkadaşlar Kale-i Sultani Anlaşması olmaz. Bu bak bin sekiz yüz yedi ile bin sekiz yüz dokuz yıllarında Osmanlı-İngiliz Savaşı.
bin sekiz yüz dokuzda oturuyor masaya. Anladın mı? Sonunda imzalıyoruz anlaşmayı bin sekiz yüz dokuzda. Savaş gemileri boğazlardan geçmeyecek deniyor. Ha. Barış, savaş fark etmez diyor. Hangi dönem olursa olsun geçmeyecek abi donanma diyor İngilizler. Tamam abi diyor biz de. E bizim de işimize gelir diyor. Ha, en azından şey olur, tarafsız oluruz. Osmanlı Fransa'dan çok bu saatten sonra İngilizlere yanaşacaktır. Kale-i Sultaniye bir dikte ettirme ama bizim için olumsuz bir şey değil. Bu şuna kanıt gösterilebilir mi? Osmanlı, Osmanlı Rusya'ya karşı ne yapıyor? Osmanlı'nın toprak bütünlüğünü koruyor. Anladın mı? Destek oluyor. Kara kaşımız, kara gözümüz için değil. Yeter ki Ruslar şu sıcak denizlere inmesin aç. Değil mi? İngiltere'nin sömürgeleriyle olan bağlantısı çünkü. Peki Balta Limanı Sözleşmesi. Burada şey yok ha. Toprak kaybı yok. Hatta Kale-i Sultaniye Anlaşması'na bazı İng- yani İngilizler bazı topraklar geri veriyor bize işgal ettikleri. Balta Limanı Sözleşmesi abi tamamen ticaretle ilgili. bin sekiz yüz otuz sekiz. Bak şunu söyleyeyim size. Osmanlı Devleti Kavalalı Mehmet Ali Paşa isyanı sırasında İngilizlerin de desteğini almak için bu anlaşmaya razı oluyor ama öyle bir perişan ediyor ki bizi. Osmanlı ülkesi tam bir açak pazar haline geliyor. Sadece şöyle bir maddeyi söyleyeyim. Eskiden mesela <clears throat> İngilizler geldiğinde önce yerli tüccara malını verirdi. Yerli tüccar içeride pazarlarda, yerli tüccar da kazanırdı. Şimdi İngilizler direkt Osmanlı sınırları içerisinde mallarını pazarlama hakkına sahipler. E, gümrük vergileri falan düşüyor. Anlatacağım sorusu geldiğinde. Hün, burada da yok. O zaman toprak kaybı yok. Hünkar İskelesi Anlaşması. Hunkar bin sekiz yüz otuz üçte yine Kavalalı Mehmet Ali Paşa isyanı sırasında arkadaşlar İkinci Mahmud'um şöyle bir laf ediyor. O sırada Kavalalı Mehmet Ali Paşa Mısır valisi ya, isyan edince denize düşen yılana sarılır diyor. Ruslar Hünkar İskelesi'ne geliyor. Donanmayı bir güzel demirliyor. Çünkü bizimkiler yardım istiyor abi dışarıdan. Ufacık valinin isyanını bastıramıyor hali düşünebiliyor musun? Diyor ki Ruslar bundan sonra diyor bize saldırı olursa diyor boğazları keseceğim. Tamam diyor. O zaman Ruslar dolaylı da olsa boğazları kullanma hakkını dolaylı ama doğrudan değil elde etmiş oluyorlar mı? Karadeniz'de de güvenliklerini sağlıyorlar mı? Master degree. Bize diyor ki sen ne yapacaksın? E sana bir daha saldırı olursa bu Kavalalı artist. E bir daha şey olursa beni bul hacı var ya. Bana bir kelime söyledi deyip uzun paragraf cümlesi kuranlar var ya. Bana bir kelime bak. Bana, sana bir kelime söylerse o Kavalalı gelir hacı ama masrafları sen karşılayacaksın dediler. Tamam dedik. E, peki Paris Anlaşması yok. Ne, şöyle bir madde geçiyor. Kırım Savaşı'nın sonunda imzalanıyor. Bizim için olumlu biliyor musun Kırım Savaşı? Avrupa devletleri destek oluyor bu savaşta. Sonunda Paris Anlaşması imzalıyoruz ve anlaşmada şöyle bir madde geçiyor. Osmanlı'nın toprak bütünlüğü Avrupa devletinin garantisi altındadır. Be, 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 be. O zaman toprak kaybı yok. Ama Edirne Anlaşması biraz önce anlattım aslında. bin sekiz yüz yirmi dokuz neydi? Bilmiyorum neydi? Yunanistan'ın bağımsızlığını onayladığımız anlaşma. O zaman toprak kaybı abi Yunanistan gitti. Geç. bin sekiz yüz yetmiş sekiz Berlin Anlaşması Osmanlı Devleti bölgelerin hangilerinde ıslahat yapmayı kabul etmiştir? Arkadaşlar çok klasiktir bu da. Bak. <coughs> <clears throat> Doğu Anadolu Ermeni bölgeleri var ya. Ermeni sorununun uluslararası alanda ilk tescili bu. bin sekiz yüz yetmiş sekiz. İlk kez Ermeni sorunu ne diyelim uluslararası platformda tartışıldı. bin sekiz yüz yetmiş sekiz Berlin'de. Biz de dedik ki tamam, orada ıslahatlar, iyileştirmeler yapacağız. Bir var. Girit. Abi Girit zaten bin sekiz yüz doksan yedide de kapışacağız. Dömeke Meydan Savaşı. Zaten artık sorundur Girit Adası. Doğru mu? Orada Halepe fermanlarından falan bahsedeceğim size. Yani şunu anlatmaya çalışıyorum. Burada da Girit'te ıslahat yapılmasını kabul ettik. Doğu Anadolu, Girit. Rumlar. Doğu Anadolu'da kim var? Ermeniler. Sırbistan zaten bağımsız oldu abi. bin sekiz yüz yetmiş sekiz Berlin'de Sırbistan'a bağımsızlık verdik bak. Artık öyle ıslahat mıslahat değil. Koskoca artık bir devlet var. Bağımsız bir devlet var. O zaman hangilerinde ıslahat yapmayı kabul etmiş oldular? bir ve iki. Geç. beş. Osmanlı Devleti aşağıdakilerin hangisiyle yaptığı savaşlar sonucunda Sırp ve Yunan devletlerinin bağımsızlığını kabul etmek. Kim vardır Balkan ülkesi varsa arkasında? Pan-Slavizm politikası yavaş yavaş şekillendi, artık oturdu on dokuzuncu yüzyılda. Pan neydi? Bütün. Tüm Slavları tek bir çatı altında toplama. Eğer Balkanlarda bir şey varsa birileri arkadan piyu piyu kışkışlıyor. Kim? Ruslar, Ruslar. Arkadaşlar e kimle kapıştık abi? Rusya'yla bin sekiz yüz yirmi sekiz ve yirmi dokuzda Osmanlı-Rus Savaşı başlıyor. Osmanlı kaybediyor. Rusya ile Edirne Antlaşması yapılıyor. Hatta burada Sırplara da özellik veriyoruz. Yunan'ı bağımsız yapıyoruz. bin sekiz yüz on ikide Sırplar ilk ayrıcalıklarını alıyor. Bükreş Antlaşması. bin sekiz yüz yirmi dokuzda özerk oluyorlar. Yunanistan'a bir de bağımsızlık veriyoruz. E abi kimle kapışıyoruz? Bak ilk etapta aslında Avrupalılar da geliyor. bin sekiz yüz yirmi yedi Navarin'de anlattım. Bak o yüzden çok karışıktır. Ama Ruslar da kuzeyden dalıyor hacı. Anladın? Yani biz şunu söyleriz. Her iki devletin de kışkırtıcısı Ruslardır. Savaşları da bunlarla yaptık. O yüzden de değil mi? Yunanistan'a bağımsızlık verdik. Sırplara da ayrıcalık verdik. bin sekiz yüz yirmi dokuz Edirne ile. on dokuzuncu yüzyılda Avrupa'da ortaya çıkan ulus devletler siyasi ve askeri güç olarak çok uluslu imparatorluklara karşı bir ciddi bir tehdit oluşturmuşlar. Doğru mudur? Evet. İmparatorluklar. Bu yüzyılda yaygınlaşan ve güçlenen milliyetçilik akımına bağlı olarak gelişen ulusal hareketler de imparatorlukların birliğini tehdit etmeye başladı. Ulusçuluk yayılıyor hacı. Bu durum karşısında imparatorluklar kendilerini yenilemeye ve ulus devletlerinin yöntemlerini kullanarak bu tehdide karşı koymaya çalışmışlar. Aşağıdaki hangisi imparatorlukların bu tehdide karşı uygulamaya koydukları unsurlar arasında gösterilemez? Arkadaşlar imparatorluklar biraz ne yapacaktır? Geri adım atıp onların yaptıklarını yapmaya. Peki o zaman anayasal sistem ulus devletlerinin vazgeçilmez olayı değil mi? İmparatorluklar. Peki vatandaşlık ne diyecek? İmparatorlukta hani ikinci sınıf vatandaşlar var ya, artık herkes vatandaşlık bağıyla bağlı. Ulus devletlerde de master degree en önemli şey değil mi? Doğru mu? Zorunlu eğitim. Ulus devletlerde abi bizimkiler on dokuzuncu yüzyılda yapıştırmaya başlıyorlar. İlk öğretimi zorunlu hale getiriyor ama İstanbul'da. İkinci Mahmud'um. Peki ulus devlete geçiş bak imparatorluktan. Zorunlu askerlik arkadaşlar. Vatandaşlık bağıyla yani ne diyelim herkes için değil mi? Askerlik muhabbeti. Heh. Peki feodal sistemi uygular mı? Feodal sistem pek Aslında var, kalıntılar devam ediyor. Onu şey yapmayalım. Keskin ifadelerden her zaman kaçınacağız ama orta çağ damgasını vurmuş. Neydi feodal sistem la? Neydi? Bilmiyorum neydi. Şatolar geliyor aklınıza değil mi? Heh, bak merkezi otoritenin ve siyasi birliğin olmadığı, toprağa dayalı, süzeren ve vassal, süzeren koruyan, vassal korunan ilişkisi içerisinde toprağa dayalı dedik. Ee, siyasal sistem ve ekonomik sistem, aynı zamanda sosyal sistem, feodal sistem orta çağda. Yani anladın? Biraz geride kaldı. Feodal sistemi tekrar uygulamaya çalışırla halkı zıplatırsın bu sefer. Ulus devletlerin devletlerin suyuna gidiyor burada. O zaman olmaz. Geç. Ayasofya Anlaşması'yla karşısında sadece Rusya'yı bulan Ottoman Empire hemen arkasından imzalanan bıdı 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 anlaşmasında altı büyük devletin hedefi haline geldi ya. Ayastefanos Anlaşması ile dikkat ediniz. Sadece Rusya'yı buldu ya Osmanlı Devleti. Hemen arkasından hangi anlaşma imzalandı? Ayastefanos'u geçersiz kalıyorlar biliyor musunuz? Niye? Bilmiyorum. Neden? Kaplumbağa deden. Arkadaşlar bak bu doksan üç harbidir. bin sekiz yüz yetmiş yedi yetmiş sekiz. bin sekiz yüz yetmiş yediden beş yüz seksen dört çıkartırsan Rumi takvime göre bin iki yüz doksan üç. Şu görürsün. Sonundaki doksan üçten al-, almıştır. Anladın mı? O zamanlar öyle <coughs> takvimler kullanılıyor ya. Şunu demeye çalışıyorum. Perişan ediyor Ruslar. Hem doğudan hem batıdan hem Kafkaslardan dalıyorlar. Kars, Ardahan, Batum hem bat-, şeyden, batıdan Balkan ülkelerinden Yeşilköy'e kadar geliyorlar. Biraz daha adım atsalar İstanbul elden gidiyor. Bir ülkenin başkentini almak onu yıkmak demek. Ayastefanos'u imzalamak zorunda kalıyoruz abi. Ama orada bir madde Avrupalıların bir canını sıkıyor, bir canını sıkıyor. Diyor ki Büyük Bulgaristan Krallığı kurulacak. Vaş! Balkanlarda Büyük Bulgaristan Krallığı kurulması ne demek biliyor musun? Küçük bir Rusya'nın kurulması demek. Peki Rusya orayı sıçrama tahtası olarak kullanıp Ege'den pim Akdeniz'e yardırmaz mı? Abi İngilizler delleniyor. Ayastefanos diye bir anlaşma mı olur lan? Oturun Berlin'de bir daha anlaşacak diyorlar. Aynı yıl Berlin'de anlaşma yapılır hacı. Anladın mı? Berlin Anlaşması'dır bu. Yani altı büyük devletin hedefi haline geliyor. Ayastefanos'a Rusya ile karşı karşıyayız. Baş başa. Bir böyle şarap içerek Chateaubriand. bin dokuz yüz yetmiş iki Chateaubriand. Ay aşkım falan. Ama burada altı tanesi böyle. Lan, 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 teke teke gidiyoruz Berlin'de. Reval olmaz bin dokuz yüz sekiz İngilizler Rusları Osmanlı'yı parçalama konusunda serbest bıraktı. Paris bin sekiz yüz elli üç elli altı Kırım Savaşı'nın sonunda imzalandı. Avrupa devleti sayıldı Osmanlı. Edirne Anlaşması, Yunanistan'ın bağımsızlığı bin sekiz yüz yirmi dokuz, Kütahya Kavalalı'yla imzalandı. Geçici bir anlaşma. Kavalalı'yı pek memnun etmedi. Soruları geldikçe anlatacağım. Berlin yapıştır. Geç. sekiz. Fransa sanayi devrimi hız kazanan sömürgecilik doğrultusunda on dokuzuncu yüzyılda nereleri işgal etti? Abi bin sekiz yüz otuzda bak hemen Fransa'nın karşı tarafı gelsin. bin sekiz yüz otuzda e, önce bin sekiz yüz yirmi yedide abluka altına alıyor. üç yıl sonunda da işgal ediyor. Cezayir yapıştır. Bugün Fransa'da falan böyle <clears throat> sarı gömlekler miydi lan onlar?
Orada böyle bir sürü, bir sürü göçmen görürsün. Genelde Cezayir'de. Hepsi Fransızca biliyor. Nihat Doğan'ın dediği gibi Fransa'da ufacık çocuklar bile Fransızca biliyormuş. O kadar gelişmiş biliyor musun? Arkadaşlar Trablusgarp'ı İtalya alacak, şey, işgal edecekler bin dokuz yüz on bir on iki. Dövecek ama o şeyde alacaklar. Anlaşmada alacaklar. Tunus sevgili arkadaşlar, Tunus'un da bin sekiz yüz seksen birde Fransa Osmanlı'nın güçsüzlüğünden yararlanarak işgal ediyor. O zaman hem Cezayir hem Tunus bunların vazgeçilmez yerleri. Cezayir, Cezayir'de size şeyde anlatırım. <clears throat> Küreselleşmede falan. Arkadaşlar Setif katliamı var. Hiçbir ulusun böyle bir şeyi yok. Temiz sağ şeyi yok biliyor musunuz mu olayı? Sabıka sabıka. Bunlar da burada katliam yapacak. Cezayir, Tunus. O zaman hangileri işgal etmişler? bir ve üç. Geç. Osmanlı Devleti'nin boğazlar üzerindeki egemenlik haklarını tek başına kullandığı son anlaşma hangisidir acaba arkadaşlar? Tek başına kullanıyor. Yani bin sekiz yüz kırk birde ilk kez uluslararası platformda Kavalalı Mehmet Ali Paşa isyanının sonunda, bak ortasında bin sekiz yüz otuz üçte Hünkar İskelesi ile Ruslar dolaylı olarak boğazları kullanma hakkını elde etmişti ya, İngilizler yine dellendirdi. Ey, o yüzden bin sekiz yüz kırk birde uluslararası platformda tartışıldı. O zaman burada ya bizim lehimizedir. Yani sonuçta bütün kullanma hakkı Osmanlı'ya veriliyor ama arkadaşlar tek başına mı burada? Bir sürü devlet var. Kale-i Sultaniye Anlaşması'nda dikte ediyor. Boğazlardan diyor savaş dönemi, barış dönemi hiçbir gemi geçemeyecek. E, İngilizler. bin sekiz yüz otuz sekiz Balta Limanı Anlaşması. Daha alakası var mı burada? Ha? Yani ticaret daha çok Osmanlı açık pazar hale geliyor. bin sekiz yüz elli altı Paris Anlaşması bin sekiz yüz kırk birin yani Londra Boğazlar Sözleşmesi'nin koşulları geçerli olacak diyor. Tek başına mı yine burada? Bir sürü devlet var. Ama bin sekiz yüz otuz üçte abi ne diyor? Kapatırım yani. Şey yapabilirim. Kapatırım. Tek başına kullandığı değil mi? Yani ne diyelim egemenlik haklarını tek başına kullandığı son anlaşma olacaktır. Hünkar İskelesi Anlaşması. Geç. <clears throat> on dokuzuncu yüzyıl sonlarında, çünkü kendi dirayeti, iradesiyle veriyor sonuçta. on dokuzuncu yüzyıl sonunda öteki dikte ediliyor mesela Kale-i Sultaniye'de. Siyasi gelişmelerin hangileri Girit halkına imtiyazlar verilmiştir? Abi Halepe fermanını gördün mü ya? Hiç düşünme, yapıştır. Niye? Çünkü bak vali Müslüman ve yardımcısı Hristiyan. Yok, vali eğer Hristiyan olursa yardımcısı Müslüman. Anladın mı? Ondan önce ne yapıyorduk biz? İlla Müslüman olacak diyorduk, doğru mu? Mecliste işte kırk dokuz tane Hristiyan olacak. Yok söyle otuz bir tane Müslüman olacak. Hristiyan kaymakam daha fazla yetkiler. E, Rumca resmi değil. Anladın? E, verginin yarısı bu Girit'te harcanacak. Girit için. E, bu kadar şey olur mu la ıslahat? E, olur işte Halepe Fermanı'yla var. Peki tersanede arkadaşlar, tersanede var mı? Sırbistan, Karadağ burada bağımsız oluyor. Tersane konferansında şeyden sonra tabii Berlin Anlaşması'na giden süreç bu. Anladın? Berlin'de Girit'te ıslahat verilecek. Aha şurada Berlin'de de Girit'te. Burada tersanede ne var? Tersane konferansında e, kabul ettirilen Girit değil. Ne? Sırbistan ve Karadağ bağımsızlık verilecek. Berlin'de de bunu onaylıyorlar. Anladın? Berlin'de gidiyor. Ama Berlin Antlaşması'nda abi ne diyor biliyor musun? Girit halkında, Girit bölgesinde ıslahat yapılacak. O zaman iki tane belgem var abi burada. Hangisinde Girit halkına imtiyazlar verilmiş? bir ve üç. Doğru mu? Geç. on bir. bin sekiz yüz elli üç elli altı yılları arasında yaşanan Kırım Savaşı'nda Osmanlı Devleti'ne askeri destek veren devletler arasında aşağıda hangisi yoktur? Hangisi yoktur la? Bilmiyorum ben de hangisi yoktur? He? Bak şimdi elli üç elli altı Kırım Savaşı doğru mu? Evet. Sonunda Paris Antlaşması imzalanıyor. Evet. Peki kimler geldi yardıma? Ben de bilmiyorum kimler geldi. Avusturya kesinlikle gönderdi. Piemonte ne biliyor musunuz? İtalya'da ufak bir şehir devleti. İleride ne olacak biliyor musunuz? İtalya'nın siyasi birliğini kuracak olan şehir devleti. Yalakalık yapıyor biraz. Avusturya ile kanki olayım ki Fransa ile nasıl olsa kapışacağız. Onun yanında olmuş gibi. İngiltere. Master degree. İngiltere iş mi olur o yüzyıllarda? İngiltere beraber hareket, yani İngiltere hareket ediyorsa yanında kankisi her zaman yalakası gibi olur Fransa. Hepsi var. Avusturya geldi, Piemonte geldi, İngiltere geldi, Fransa geldi. Ruslar ne yapsın? Ağzını burnunu dağıttı, dağıtmayı başardı Kırım Savaşı'na. Malta'dan asker mi istenir? Yani bu Malta'yı falan şeyde gördük biz Kutsal İttifak'ta. Değil mi? Gelmişlerdi. Geç. on bir on iki. Osmanlı Devleti'nin on dokuzuncu yüzyılında anlaşma hangileri düvelli muazzamanın etkisi oldu? Düvelli muazzama ne la? Bilmiyorum ben de ne olabilir sizce? Büyük devletler, İngilizler, Fransızlar. Evet. Arkadaşlar bir kere Berlin Antlaşması'nı da kesinlikle niye? Ayasofya'yı beğenmediler. Berlin imzalanacak dediler. Anladın? Anlattım ya. Bir daha anlattırmayın. Peki Paris Antlaşması? E abi Kırım Savaşı biraz önce saydık ya, Avusturya'sı, Piemonte'si. Heh. E Paris Antlaşması Kırım Savaşı'nın sonunda imzalandı. Düvelli muazzama kesinlikle var. El Ariş'te var mı? Hadi bakalım. El Ariş ne? bin yedi yüz doksan sekizde Fransızlar Mısır'ı işgal eder. Aha! İngilizler ve Ruslar çok garip bize yardıma gelir yala. Napolyon'u devirmeyi başarırız. Akka önlem, önlerinde doğuda ilk yenilgisini alır. Sonra bin sekiz yüz birde tamam ben gidiyorum Napolyon der. Bir gemi atlar gider yala, askerlerini de bırakmış Mısır'da. Çok gerçekten onurlu bir komutan. El Ariş Anlaşması'nda da Avrupalılar var. Hatta ne yapıyorlar biliyor musunuz? Fransızlar <coughs> Fransız donanmasını Abukır'da yakmayı başarıyor İngilizler falan. Anladın? O yüzden El Ariş'e giden süreçte de direkt düelli muazzam. Hatta ben şunu söylüyorum. bin yedi yüz doksan sekizde Osmanlı Devleti ilk kez dış politikada denge siyaseti izlemeye başlayacak. Çünkü yardım edin, yardım edin deyince İngilizler, Ruslar koşuyorlar. Ha. O zaman düelli muazzamanın üçünde de etkisi vardır. bir, iki, üç. Sevgili arkadaşlar bir on ikiliyi daha devirdik ya la. Haydin kendinize iyi bakmadan önce lütfen abone olunuz. Lütfen beğenileri elinizi korkağa alıştırmayın. Beğenileri yapıştırın. Bir de ne yapıyordunuz? Zilleri taktım, çıkı çıkı yaptım. Şapkalı adam size böyle evinize gelebilmesi için bildirim zillerini açın ki YouTube açtığında lönk diye şapkalı adam karşınıza çıksın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.